Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte akbank hesap kartı temassız açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bu özelliği aktif hale getirmek istiyorsanız ve aktif olarak kullanılan bir hesap kartınız varsa dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş numaralı Akbank müşteri hizmetlerini aramanız gerekli, e, gerekli ve e, şart bir koşuldur. Bir başka temassız özelliği açtırabileceğiniz yöntem ise Akbank Direkt mobil uygulamadır. Bu iki yöntemle de hesap kartınızın temassız özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.